Evet değerli izleyiciler, bugün yeni bir ürün tanıtımıyla daha beraberiz. Ürünümüz BRAUN Seri 5. Seri 5'te birçok alt dallara ayrılan modelleri var arkadaşlar. Benim almış olduğum model ise 50 V1000S. Bunun birçok çeşidi var. Dün gittim, Saturn'e baktım, Conrad'a baktım, Karstadt'a baktım. Saturn'de bu seri bitmiş. Bunun yerine 3 serisi vardı. 3 serisinden bir ürün satmak istediler. Öncelikle aldım. Kasaya gidip tekrar kontrol etmek istediğimde orada 85 euroya olan ürünün başka yerlerde 40-50 euroya olduğunu gördüm. O yüzden tekrar bıraktım. Conrad'a gittim. Conrad'dan bir ürün aldım. Normalde 104 lira yazarken kasaya gittim. 109 lira çıktı. Tekrar o bölüme gittim. Adamla konuştuğumda etiketin yanlış basıldığını söylediler. Onun yerine ben de bu ürünü aldım. Bu ürün sizin de gördüğünüz gibi BRAUN Seri 5 D 50V1000S serisi. Ürünü açıyorum arkadaşlar. Önce bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Ayrıca daha önce almış olduğum Wahl markayı gönderdim. Parasını 2 gün içerisinde hesabıma tekrar yatırdılar arkadaşlar. İçinden çıkanlara bakalım. Şöyle bir başlık koruyucu var. Wahl'da olmayan bir özellik var. Burada iki tarafta da tırnak yapmışlar arkadaşlar. Burada ve burada. Gayet güzel gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi tıraş olurken buradan suyla temizlik yapabiliyoruz. Ayrıca köpüklü de tıraş olabiliyoruz bununla. İçinden başka ne çıktı? İçinden başka bir de şu çıktı. Temizleme fırçası çıktı. Çok küçük, kibar bir şey. Sonra bir de şarj kablosu çıktı arkadaşlar. Şarj kablosu da burada. Daha önce ben bu ürünü çıkarttım. Denedim. Evet. 75 euroya değer mi derseniz bence değer arkadaşlar. Tabi daha ucuza olanlar da vardı internette. 50 eurodan tutun da 75 euroya kadar, 80 euroya kadar var. İşte hepsi bu arkadaşlar. Bir önceki Wahl markada dediğim gibi çok kalın bir kablosu vardı. Kabloya takıp yüksek bir yere koyduğumuzda kablonun burada biriken kısmı onu aşağıya çekiyordu. Çünkü Wahl'ın gram ağırlığı 160'tı arkadaşlar. Bazı yerlerde 160 yazıyordu. Bazı yerlerde 143 yazıyordu.
Ürünümüz bu arkadaşlar. Dediğim gibi. Kafası şuradan şu şekilde çektiğimiz zaman çıkıyor. Yaylı sistem var arkadaşlar. Bunu buraya taktıktan sonra tıraş olurken buralar cildinizi fazla yıpratmıyor arkadaşlar. Dün ben kullandım. Bayağı hoşuma gitti. Hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Bu şekilde çalıştırıyoruz. Wahl'e göre daha az ses çıkartıyor arkadaşlar. Burada da 3 tane göstergesi var. Bu göstergeleri full olarak çalıştırdığınızda 50 dakikaya kadar, full olarak doldurduğunuzda 50 dakikaya kadar kullanma süresi vermişler arkadaşlar. Gayet şık bir ürün, ele gelebiliyor. Ergonomik bir yapısı var. Tabi yeni çıkan serilerde bu başlık bu şekilde dönebiliyor, yana dönebiliyor arkadaşlar. Ama veya birçok başlık olanı var. Saç kesmek için ya da ne bileyim burun veya kulak kıllarını almak için ekstra aparatlarını buraya takabiliyorsunuz. Ama ben şuna inanıyorum ki bir üründe bu tür şeyler ne kadar çoğalırsa asıl amacından o kadar uzaklaşıyor. Benim amacım tıraş olmaktı. O yüzden sadece tıraş olma amaçlı bir ürün aldım arkadaşlar. Gayet de hoşuma gitti. Tekrar verebilir miyim diye soracak olursanız hijyen kuralları gereği tekrar alamayacaklarını söylediler. Ancak benim orada Conrad'da daha önceden bir üyelik girişi yaptığım için bana bir yıl fazladan garanti süresi verdiler arkadaşlar. Yani toplamda 3 yıl garantili bir ürün. Herhangi bir problem olduğunda aldığım yere götüreceğim. Garantiden yararlanabileceğim. Şöyle bir ürün. Kullandım. Gayet memnunum. Ancak şunu samimiyetle söyleyebilirim ki Wahl marka tıraş makinası daha sert kılları alabilir diye düşünüyorum. Ben de öyle bir his uyandı. Buna bakarak Wahl daha güçlüydü. Ama dediğim gibi bana denk gelen Wahl'de bir sürü eksiklikler vardı. Gerek görünüş açısından gerek teknik olarak şarj yerini görüyorsunuz arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyelim. Bu şarja taktığınız an kendisini bloke ediyor, çalışmıyor arkadaşlar. Şarjdayken tıraş olamıyorsunuz. Bunu fişten çekip tıraş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Cildi hiç üzmeden ya da cildi yakmadan tıraş edebiliyor. Wahl'la tıraş olduğumda cildimde hafif böyle yanmalar hissetmiştim. Belki Wahl'la başlangıç yapıp tıraş olduğum için yüzümün alışmasından dolayı bir hafta iki haftadan beri sadece böyle bunlarla tıraş oluyorum. Ondan dolayı da olabilir veya bu makinenin daha en hassas, en fitliş olan ciltlere uygun olmasından da olabilir arkadaşlar.
Şu şekilde takıyoruz. Bunu daha uyguna da bulabilirsiniz dediğim gibi ama gerçekten benim hoşuma gitti. Yanında hiçbir taşıma kabı veya ona benzer bir şey vermiyorlar. Ama daha önceden benim fotoğraf makinesi ayaklığımın böyle bir boyutlu vardı arkadaşlar. Ben bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Yalnız şu çok da iyi tuttuğu söylenemez arkadaşlar. Hemen atıyor arkadaşlar. Şu şekilde kapatıyoruz. Bunun da iyi tarafı Bluetooth'lu çekme aparatını koyduğum yer vardı. Buraya da bunu koyuyorum. Bunu da şu şekilde katlayıp sardıktan sonra koyuyorum arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.